Evet, 200 gram leblebi 5 TL olduğuna göre leblebinin yarım kilosu kaç TL'dir? Şimdi yazıyorum ben. 200 gram yazamadım. 200 gram leblebi 5 TL'ymiş. 5 TL. Tamam. Cinslerini yazıyorum ki karışmasın şimdi. Leblebinin yarım kilosu. Ben buraya 0,5 kilogram yazsam olur mu? Ben böyle bir hesap yapabilir miyim? Yapamam. Bu alt alta gelenler aynı cins olmalı. O zaman ben buraya yarım kilo demek kaç gram demek onu yazacağım. Hemen yazayım şimdi. Şunları silebilirsem tamam. Yarım kilo nedir? 1 kilo 1000 gram. Yarısı nedir? 500 gram. 500 gram mı da yazıyorum buraya. 500 gram kaç TL'dir? A. O zaman ne yapıyorum? Çarpıyorum. 200 çarpı A eşittir 500 çarpı 5 diyorum. Sıfırım gitti, sıfırım gitti, sıfırım gitti, sıfırım gitti. Ne kaldı burada? 2 çarpı A. Burada ne kaldı? 5 çarpı 5 yani 25. Tam bölünmüyor. Olsun, A eşittir. Ben ne diyebilirim? 12,5 değil mi? 12,5. 26 olsaydı mesela 13 olacaktı. Ama siz 25'i 2'ye böldüğünüz zaman 12,5'u bulacaksınız. O yüzden cevabımız C seçeneği 12,5.